Merhaba arkadaşlar, ben KSF Eren. Bugün sizlerle beraber A101'den almış olduğumuz Volta elektrikli bisikleti inceleyeceğiz.
On a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go. Ooh, baby, let's go.
Evet arkadaşlar, motorumuz A101'den Volta vsm. Motorun sahibi olan KSF Enes'i davet ediyorum buraya.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Evet KSF Enes, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, motorun sahibi KSF Enes bugün size deneyimlerini aktaracak. Motorun teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Yokuş testi yapacağız. Evet.
Yaklaşık bir aydır falan kullanıyorum. Gayet beğendiğim bir ürün. Eksileri de var, artıları da var.
Şimdi bugün hepsine değineceğiz bugün.
Evet. Öncelikle aldığınız gibi garantiyi başlatmak için oturduğunuz ildeki VSM'nin şubesine gitmeniz gerekiyor. Ya sürerek götüreceksiniz ya da arabayla götüreceksiniz. İlk eksisi bu oldu benim için. Yani bayağı garantiyi başlatmak için uğraştım. Onun dışında garanti başlatma ücreti olarak 50 lira aldılar. Ben hiçbir firmada böyle bir şey görmemiştim. Garantisinin bayağı eksili olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bunlara ilk olarak ayna aldım ben. Ayna yoktu ilk başta. Aynayı da Trendyol'dan 80 liraya falan aldım. Başka da pek bir şey almadım bunun için. 400'e falan, yok 3400'e falan almıştım A101'den. Halen varsa bilmiyorum. İşte yokuş testi falan yapacağız birazdan. Yokuşta da gayet hızlı çıktığını düşünüyorum ben. Şarj menzili 35 ile 55 km arasında değişebiliyor. Kış aylarında ve yaz aylarında daha da farklı oluyor. Onun dışında işte bahsettiğim gibi tek akü doldurumu sizden 1 liralık elektrik faturasına yansıyor. Motosikletlere göre gayet bence ekonomik. Onun dışında böyle far modları var. İlk mod normal mod, ikinci modda uzunlar olarak adlandırılıyor. Bence gayet güzel geldi bana farı. Şimdi ön tarafta bir tane selesi var. İşte seleye herhangi bir poşet gibi bir şey koyabilirsiniz. Burada çamurluk falan da eklemişler metal olarak. Burada şarj olarak iki tane şekilde edebilirsiniz. İlk başta buradan aküyü söküyorsunuz. Aküyü kaldırıyorsunuz. Akü 18 kilogram. Bence aküyü sökmek yerine oturduğunuz yere bir şarj hattı falan çekin. Doğrudan direkt şarj aletiyle buradan şarj edebilirsiniz.
Onun dışında oturma yeri olarak ben sevdim gayet ama konforlu bulmayanlar da var.
Selesi yumuşak mı? Biraz sert selesi arkadaşlar.
Yani biraz sert ama süspansiyon olarak falan ben beğendim. Arkada %95 uyumlu çantalık var motorlarla. İşte arka ışığı motoru çalıştırdığınızda otomatikman aktifleşiyor. Onun dışında koymanız için burada ayağı var. Ayaklı koyuyorsunuz. O yaylar onu tutuyor. Hız olarak sadece en fazla 25 km yapabiliyorsunuz. Bunların eski şekillerinde çocuk kilidi diye bir şey vardı. Onu kaldırıp daha da hızlanabiliyorsunuz. Ama kanunlar için artık öyle bir şeyi kaldırdılar. Bu Volta VSM'nin ikinci üretimi. İlk üretimle birazcık farklı. Şu an işte A101'de sitesinde veya oturduğumuz yerin satıcısından 3400 liraya alabilirsiniz.
Arkadaşlar ben şimdi biraz teknik özelliklerine girişeyim. Arkadaşlar motor gücü 220 watt. Maksimumu saatte 25 km olarak ayarlanmış. Taşıma kapasitesi 100 kilo diyor ama maksimum performansı alabilmek için 100 kilo diyor. Normalde motorun sahibi 140 kiloya kadar çıkmış. 150-140. İki kişi falan binmişler yani. Onun dışında tırmanma kapasitesi, yokuş kapasitesi %17 olarak belirtilmiş. Motorun kendi ağırlığı 54 kilo olarak. Batarya kapasitesi 48 watt. Batarya tipi VRLA Jel diye bir şey. Şarj süresi 6 saatle 8 saat arasında değişiyor arkadaşlar. Şarjın şeyine göre. Bu arada o 25'te 35'te 55 kilometre şey olarak geçiyor. İşte kilonuza göre değişir o. Kilonuza göre, yapacağınız mesafeye göre, yokuşa göre falan değişir. Atıyorum yokuş aşağı giderken daha az elektrik harcayabilirsiniz. Bu arada motorun kendi şeyi var, pedalları. Bu zaten elektrikli bisiklet diye geçiyor. Pedalları çevirirken akü şarj oluyor aynı anda. O yüzden şarjınız bittiğinde hiç korkmayın yani. Pedallarınıza devam edebilir. Aküyü de o anda şarj edebilirsiniz. Sonra bir daha da basıp gidebilirsiniz yani bu şekilde. Daha anlatılması gereken aynalardan söz ettik. Bu aynalar motorun kendisinde yoktu. Arkadaş Trendyol'dan 80 liraya sipariş vermiş iki aynayı. Onun dışında tekerlekleri bana biraz küçük geldi. Yani pek büyük insanlara göre değil gibi. Daha çok küçük boylar gibi. Mesela benim boyum 1.85. Beni zaten görüyorsunuz motorun yanında. Benim yanımda biraz küçük kalıyor motor. Ben 1.85'im.
Ona göre şimdi birazdan yokuş testine girişeceğiz. İşte gitme testine falan girişeceğiz. Maksimum hız performansı falan girişmeyeceğiz. Çünkü zaten burada hız göstergesi yok. Sadece şarj göstergesi var. O yüzden hızı göremeyeceğiz.
Evet, o da eksi yönlerinden biri işte, evet.
Aynen. Hız göstergesi olmadığı için eksi yönlerinden biri olarak kabul ediyoruz bunu. Yine de tercihe kalmış 3400 lira bu kurda bu anda yani güzel gibi gözüküyor. Şehir içi kullanımlarda gayet pratik olduğunu düşünüyorum. Zaten bisiklet gibi sadece enerji harcamadan bir yerden bir yere gidebiliyorsunuz. Atıyorum bisikletle yokuş çıkamazsınız ama bununla çıkabilirsiniz. Ama tabii aşırı yokuşlarda da sıkıntı çekebilirsiniz. Çünkü motorun gücü o kadar güçlü değil yani. 220 watt pek bir şey bekleyemezsiniz. Çünkü zaten bilgisayarlarda bile 500 watt kullanılıyor artık. Ona göre eklemek istediğin şeyler var mı?
Eklemek istediğim bir şey daha var mı?
Tamam, eklemek istediğin şeyler varmış, eklesin.
Bu arada bisikleti ilk aldığınız zaman A101'den falan alırsanız size kurulumsuz geliyor. Selesi, işte pedallarını falan onlar garanti başlangıcı olarak takıyorlar. Bu garanti başlangıcı 50-80 lira ücrete tabi tutuluyor. Hani ilk aldığınız zaman garantiyi ben başlatmak istemiyorum da derseniz siz de takabilirsiniz. Kurulumu gayet kolay.
Ha, yani kurulumu direkt kurulu gelmiyor.
Bundan bahsedelim. Aynen.
Parça parça geliyor.
Evet, yani asıl elektrikli şekilde kullanabiliyorsun.
Tamamen parça değil de işte birkaç parçası.
Yani ben ilk aldığım gün kullanmıştım elektrikli şekilde ama pedaldır, seledir böyle şeyleri takmamışlardı.
Ha.
Öyle kullandım ben.
Yani bu işlerden hiç anlamıyorsanız biraz zorluk çekebilirsiniz. O yüzden garantiye götürmek şart olur sizin için.
Araştırmanız lazım ya.
Yani o şekilde bir dezavantajı varmış arkadaşlar. Bu arada fanlarını gayet yeterli buldum ben. Gayet yolu aydınlatıyor. Onun dışında sıkıntı yok. Bu arada ayna takması iyi olmuş. Sağını solunu görmesi iyi olur. Çünkü Türkiye'de trafiği biliyorsunuz. Yani az çok trafiğe çıkanlar bilir. Türkiye'deki trafik pek böyle güvenli değil. Öyle diyeyim size. Trafiğe çıkanlar bilir zaten. O zaman testlerimize geçelim arkadaşlar.
Yokuş testi bence gayet yeterliydi. Çıkan ses ön tarafta zincir var diye sallandı biraz. Belki de hani düşünmüşsünüzdür o ses bundan mı çıkıyor diye. Yok, zincir vardı burada. Yani bu tip virajlar için, ay viraj demişim, <laughs> yokuşlar için gayet güzel hızı. Çünkü Ne bileyim, siz bununla zaten o kadar dik rampalar çıkmayı düşünmeyin. Sonuçta 3400 veriyorsunuz buna. Zaten ehliyet falan kullanmıyorsunuz. Direkt evet, ehliyet gerektirmiyor.
Ha, ehliyet gerektirmiyor. Onu bahsetmeyi unuttuk arkadaşlar. Ehliyet gerektirmiyor.
Bir de içinden şöyle bir zil verdiler.
Elektrikli zaten.
Ya ben de dalga geçiyorlar gibi hissettim. Bu ne? Bu ben gayet yetersiz buldum bunu.
Korna olması gerekiyordu bence.
Yani sokak içinde. İşte kornasıdır, aynadır, hız göstergesidir falan, bunları ek olarak almamızı istiyorlar.
Evet.
Bunun ilk üretiminde aynen elektrikli korna takmışlardı buraya. Ben ondan beklemiştim. Ama değiştirmişler sanırım doların artmasıyla ilgili. Daha da düşük bir şey yapmışlar.
Elektrikli korna iyi olurdu. Arkadaşlar şu anda yokuş çıkacak. Pek büyük yokuş değil ama yine de bakın gördüğünüz gibi rahatça çıkıyor. Ha bu arada Enes şey söylememi istedi. Yokuş çıkarken pedal çevirirsen daha hızlı çıkıyormuş yokuşu. Böyle çıkamayacağı yakın yokuşlara pedal çevirerek de çıkabilirsiniz. Evet, şu anda yokuştan geri geliyor. Gayet hızlı olduğunu düşünüyorum ben. Normal bisikletten daha hızlı gidiliyor.
Normal yolda yokuş testi de bu şekildeydi. Yokuşta çıkamazsanız pedallar aküye güç veriyor.
Onu söyledim ben.
Aküsünü de yeniliyor bir miktar.
Evet.
Aynen, hem şarj edip hem de daha da hızlandırıyor motoru.
Ama şey diye düşünmeyin. Ben sırf pedal çevirerek bütün aküyü doldururum gibi düşünmeyin.
Aynen öyle olmaz.
Sadece
Pedal çevirerek gitsen çok şey ağır pedalları. Normal bisiklet gibi pedal çevirip şey yapamazsın. Sonuçta 55 kilo bir alet.
6. vites gibi mi?
Aynen.
Çok ağır oluyor ya, böyle çok sert oluyor.
Evet, aynen öyle. Şu an sadece pedalla yürümeyi deneyeceğim. Anahtarı çıkarttım gördüğünüz gibi. Pedalları böyle birazcık geride gibi geldi bana. Bakın görüyorsunuz zorluğunu. Çok hızlı gitmiyor zaten. Bacağım şu an bayağı hızlı. Bayağı sert pedalları. Ya gidiyor gitmesine aslında da uzun süre bununla gidemezsiniz. Pedallar aynı şekilde güç veriyor aküye. Tek pedalla ben pek kullanabileceğini sanmadım şu ana kadar. Duruş şekli de zaten şu an böyle. Size küçük gelebilir ama oturduğunuzda benim gibi bir kiloya sahip olan bir insan için gayet normal gibi geldi bana.
<laughs> Ne diyebilirim oğlum? Çok hızlı lan.
Dedim ya.
Oğlum çok hızlı. Sanki beni geri tepiyormuş gibi hissediyorum.
Sen işte elektrikli olduğu için işte ilk kalkışta bayağı hızlandırıyor seni.
Geri atacakmış gibi hissediyorum.
Bir ara düşeceksin sandım ben Evet.
Çok hızlı. Düşeceğim mi zannettin?
Aha.
Ben de düşeceğim zannettim.
<laughs> Alışıyor insan bir süre sonra. Ben de ilk kullandığım gün öyle.
Evet. Oğlum çok iyi lan.
Koltuğun altında da işte kabloları falan var. Bir motor gibi düşünmeyin, çekelim, çanta koyalım diye.
Bayağı iyi bu arada ha. Hiç gözüktüğü gibi değil böyle şey.
Aynen. Ya bu aralar zaten etrafınızda sık sık görüyorsunuzdur böyleliği ya.
Tecrübesi. Ben hiç görmedim. <laughs> Burada yok da.
Bunu da görmezsin. Yani Evet.
Evet arkadaşlar, motor bu arada arka çekişli.
Onu da gösterelim hemen. Kaldırdık ayaklarını. Şu an gaza tamamen köklüyorum. Bu şekilde dönüyor. Sesi de şu an yola bağlı olmadığı için böyle. Yolda bayağı sessiz.
Bu arada burada yavaş gözüküyor ama normalde bayağı hızlı ya.
Aynen öyle.
Normal bisikletle ben bu kadar hız yapmadım yani. Bir anda böyle.
Bisikletleri sürekli geçiyorum zaten ben.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit.